Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem video paylaşımı geldi. Ben de bu görüntülerden hemen videomu düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar, iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.